Şimdi Northwind Context içerisindeki OnModelCreating adlı metodun anlatımına devam ediyorum. Şurada has one ifadesi var ya, bir ilişki başlatıcısı bu. Tekil ilişki başlatıyor. Entity'ye baktığımız zaman bir product olduğunu görüyoruz. O zaman burada predicate içindeki değişken de bir product. Bu durumda has one tekil ilişki başlatıcısı, bir ürünün sadece bir kategorisi olabiliyor. Burada onun ifadesi var. Has one kategori. Yani bir kategori. Neyin bir kategorisi? Product'ın bir kategorisi. With many tekil ilişki sonlandırıcısı. P adlı değişkende kategoriyi ifade ediyor. Products tablosunda aynı kategori birden fazla kez tekrar edebilir anlamına geliyor buradaki satır. Onu size şöyle anlatayım. S Q L Server'a geçiyorum. Add New Database Diagrams, Categories ile Products'ı buraya attım. Close. Bakın, şuradaki ilişkiyi incelediğimizde, Tables and Column Specification'a baktığımızda primary key Categories tablosundan geldiğini ve Categories tablosundaki kategori I D'nin sadece bir defa yazılabildiğini, foreign key alanının Products tablosundaki kategori I D olduğunu görüyoruz. Yani Products tablosundaki kategori I D bir foreign key, yabancı anahtar. Foreign key olan kategori I D Product tablosunda birden fazla tekrar edebilme hakkına sahip. Fakat bir product'ın bir kategorisi var. Şimdi iki tane S Q L sorgum var. Bir tanesi Products'ın, bir tanesi Categories'in tüm alanlarını listeliyor. Şurada yıldızdan dolayı. Bakın, yıldızda alanların ismini görebiliyorsunuz şöyle. Ve özelliklerini şöyle. Şimdi Products tablosuna baktığımız zaman Chai Meat ve Chang adında iki tane ürün var. İki ürünün de kategori I D'si bir. Yani Product sınıfında kategori I D birden fazla tekrar edebiliyor. Ancak bir product'a baktığınız zaman bir product'ın bir tane kategori I D'si. İşte buradaki has one with many onu ifade etmiş oldu. Şimdi ben şöyle bir Excel tablosu hazırladım. Has one tekil ilişki başlatıcısı. Has many çoklu ilişki başlatıcısı. With one tekli ilişki sonlandırıcısı. With many çoklu ilişki sonlandırıcısı. Şimdi has one'a with one olabilir. Has one'a with many de olabilir. Has many'ye with many olabilir. Has many'ye de with one olabilir. Yani ilişki çeşitleri ne olmuş oluyor böylece? Teke tek.
Yani her iki tabloda da birer kez kullanılabiliyorlar. Bu da çoka tek. Yani bu tabloda çoklu ilişki var. Bu tabloda da tekli ilişki var. Burada teke çok ilişki var. Burada da çoka tek ilişki var. Şurayı yanlış yazmışım. Çoka çok ilişki burası. İlişki türlerine baktığımız zaman teke tek, çoka çok, teke çok, çoka tek. Şuradaki has foreign key metodu şu entity var ya, yani product. Buradaki yabancı anahtarı, yani misafir anahtarı ifade ediyor. Product tablosunda kategori I D alanının başka bir tablonun I D alanı olduğunu ifade eden has foreign key metodunu kullanmış. Kim kullanmış? Tabii ki scaffold. Has constraint name'de S Q L Server tablosunda bir constraint kullanıldığını ifade ediyor. O da keys alanındaki bir constraint'miş. Şöyle baktığımız zaman buraya gerekli bilgiyi alabiliyoruz. Bu bilgi yeterli değilse S Q L Server'dan bakmak daha faydalı olacaktır. Products'ta foreign key products categories adında bir constraint varmış. O constraint de bu şekilde tanımlanmış durumda. Daha sonra model builder var diye yukarıda şu kategori sınıfı için kullanmış olduğum model builder tipindeki değişken. Buradaki model builder'da kategori için birikimler yaptık. Buradaki model builder'da da product için birikimler yaptık. Böylece model builder'da şuradaki tanımlamış olduğum bütün özellikler, bütün tabloların özellikleri model builder'da birikmiş oldu. Ben de o model builder'ı on model creating partial metoduna göndermiş oldum.